Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında kardeşimden video çekiyoruz ama bugün aslında kardeşimden video çekiyoruz ama bugün benim karar video, bugün kardeşim de sesini çıkaracak ve kardeşimin şu an tabletinden çekiyoruz videoyu. İkimiz ortak kanal yapma kararı aldık. O yüzden her gün sıra sıra video çekeceğiz. Bugünlük böyle yapmak istedik. İkimiz de video çekeceğiz ama bundan sonra bir ben bir o, yani video böyle video çekmeye kararı aldık. Sesini de bir şu mübarek sesini duysunlar. Bir konuş bakayım.
Evet arkadaşlar, benim sesim böyle. Çok YouTube'a çok alışık değilim. Ben eskiden yaptım. Birkaç abone, 4 abonem oldu. Shortslar yapıyordum yani hiç hep shorts atıyordum. O yüzden başlayalım. Evet, başlıyoruz. Vay. En iyi şeyini almış havalı görünmek için. İki, sadece bir tane var. Bende iki tane. Yani birazcık hava atmaya çalışıyor yani. Ben de öyleyim. Benim fengim var. Geber. Tamamdır. Böyle geçiyorum. Ve öldür öldür. Hadi. Hayır, geberdim. Evet. Abimi izliyoruz. Evet. Ve gel kazandık turu. Hadi bakalım. Evet. Hayır hayır. Gebermeyeceğim. Gebermeyeceğim. Siz gebereceksiniz. Gebereceksiniz. Siz gebereceksiniz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, gebertin. Hadi. Heh, tamam. Geberir illa. Ama gebertin. Hadi. Ve turu kazandık. Birinci olduk. Evet, yıldız oyuncu abim. Neyse. Bak. Bitince buna bas, buna bas, tamam. Dakikada burada yazıyor 8 dakika olduğuna bitsin. Evet. Karakter değiştirelim biraz. Şöyle Fang. Tam 100 kupa dikkatinizi çekerim. El Primo. Yine maça başladık. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz.
Evet. Botlar yine. Botlar yani. Abo bot dedik öleceğiz. Abo ben gebereceğim galiba. Ben şöyle şuna bir saldırayım be. Hayır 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 hayır. Yes. Allah geberiyorum. Geberiyorum. Poco neredesin? Allah geberiyorum. Geberdim. Evet. Abimi izlemiyoruz. Hadi. Yes. Turu kazandık. Şöyle. Aha. Burada, burada, burada. Burada. Hadi. Geber, geber. Geber Allah'ın belası. Geber Allah'ın belası. Geber. Yes. Bu turda kazandık. Yıldız oyuncuyuz. Yes. Ender çıktı. Abime gizemli çıktı.
Oy, aksesuar verdi.
Aksesuar.
Ama ben çok da işime yaradı. Neyse.
Ödüllerimizi açalım. Star hediyesi.
Poco'yu açtım.
Oo, Süper Ender.
Poco'yu açtım.
Poco. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Ve başladık sonunda. Evet, sonsuza kadar bekleyeceğiz galiba. Evet. Birazdan videoyu bitirmem lazım. Çok uzun yapmayacağım. Diğer videolarda uzun yapacağız tabi. 9 dakika. Bu video bir ihtimal bir 9 dakika olur. Yani. Allah. Geberdim. Abimi izliyoruz. Hadi. El Primo'ya karşı Edgar.
Hadi. Oh, geberdi. Şimdi ele attı. Değişik bir isim. Geberir oradaki. Geberdi mi? Yok, gebermemiş. Dynamike kaldı. Hadi hadi. Bo yaparsın. Bo bo bo. Diğeri hangi karakter lan? Gözükmüyor, çok anlamadım. Bo. Bo'yu izliyoruz. Hadi. Yeneriz. Yeneriz. Bu turu yeneceğiz. Hadi hadi. Öl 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 öl. Ve kazandık turu. Byron gel lan buraya. Gel lan Byron. Gel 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 gel. Hayır ya. Abimi izliyoruz. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Aha, hepsi abimin peşinde. Ama bilmiyor ki abim eskilerin prosu. Yeah. Hadi. Turu kazanalım. Video bitecek. 2 dakikaya video bitecek hadi. Bu turdan sonra bir tur daha oynayabilir miyiz bilmiyorum ama bu turdan sonra galiba oynayamayacağız böyle giderse. Hızlı giderse belki bir tane daha maça gireriz inşallah. Hadi hadi kazanırız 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 hadi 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 kaç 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 kaç, canın az, canın az abi, hadi hadi ve turu kazandık. Bir tur daha oynayabilir miyiz bilmiyorum ama deneyelim. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz.
Ve arkadaşlar bu sefer bitişi ben yapmak istiyorum. Bundan sonraki cümlemiz video bitince tereyağı, tereyağı.
Evet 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 arkadaşlar, son olarak 200 altın alayım.
Bilmiyorum. Evet. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda daha görüşürüz. O zaman tereyağı.